Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet, 13. İşaret. 13. Lem'anın 13. işareti. 3 noktadır. Birinci nokta. Şeytanın en büyük bir desisesi hakaik-i imaniyenin azameti cihetinde dar kalpli ve kısa akıllı ve kasır fikirli insanları aldatır. Der ki, bir tek zat umum zerrat ve seyyarat ve nücumu ve sair mevcudatı bütün ahvalıyla tedbir-i rububiyetinde çeviriyor, idare ediyor deniliyor. Böyle hadsiz büyük meseleye nasıl inanılabilir? Nasıl kalbe yerleşir? Nasıl fikir kabul edebilir der. Acz-i insani noktasında bir hissi inkari uyandırıyor. Şimdi şeytanın birçok desiseleri vardı. En büyük desisesi demişti ki kendine inananlara kendini inkar ettirmektir. Bir desiselerinden bir tanesi de şudur. Hakaik-i imaniyenin azameti cihetinde böyle kalbi dar, aklı kısa ve kısa fikirli insanlara vesvese verir. Onları aldatır. Ne der? Niye böyle insan? Yani kalbi dar derken kastedilen şey nedir? Manevi olarak kastedilen şey manevidir zaten. Yoksa herkesin kalbi belli, sabittir. Kalplerde bir değişiklik yok maddi kalpte yani. Manevi kalbi, yani maneviyatı düşük olan ve aklı kısa olan, aklı kısa olan dediğimizde de böyle filin fırındağı çeviren kurnaz murnaz şey değil. Akıl odur ki hak yolunda ilerleyip ahiretini kurtarma yolunda istikamete gidebilendir. İşte bu noktadan aklı kısa olan, fikri kısa, fikri az olan insanları aldatır ve der. Ne der? Bir tek zat derken Allah'ı kastediyor. Diyor bir tek zat, bir tek zat umum zerrat ve seyyarat ve nücumu ve sair mevcudatı bütün ahvalıyla tedbiri rububiyetine çeviriyor, idare ediyor deniliyor. Diyor, tek bir zat, tek bir Allah var ama bu tek bir Allah'ın diyor bütün zerrat ve seyyarat. Şimdi zerrat dediğimiz nedir? Zerreler. Atomdan daha küçük. Yani zerre dediğimiz şey atomdan daha küçüktür. Şimdi atomun içerisinde ne var? Proton var, nötron var, elektron var. Onların da aralarında daha önce bahsetmiştik esir maddesi var.
Şimdi artık orasına geçmeyelim. Daha aşağısına geçmeden atomu artık baz alırsak onun çok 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 düşük düzeyinde zerrat onun çok çok daha düşüktür. Şimdi bir insanda, insan düşündüğümüzde yaklaşık 100 trilyon hücre var. Bu 100 trilyon hücrenin her bir hücresinde, her bir hücrede yaklaşık 100 trilyon atom olduğu ifade ediliyor. 100 trilyon atom her bir hücrede. Subhanallah. Ve o her atomda da ne kadar ne var bilmiyoruz. Nötron var, proton var, elektron var ama esir maddesine indiğinde onun detaylarını bilmiyoruz. Evet. Şimdi her bir hücrede 100 trilyon atom olduğunu düşünün. Sadece bir hücrede ne kadar hücre var bütün dünyada, kainata? Bizim için hadsiz, sınırsız. Sadece bizim vücudumuzda toplam atom sayısı 100 trilyon çarpı 100 trilyon. Yani 10 üzeri 12 çarpı 10 üzeri 12 atom var. Bizim sadece kendi vücudumuzda. Bütün dünyayı, bütün kainatı düşünün artık ne kadar var. Ve bütün bu zerratı ve seyyaratı ve gezegenleri. Daha önceki derslerde bahsetmiştik. Galaksiden, Samanyolu'ndan bahsetmiştik. Ondaki milyarlarca sayısız yıldızlardan bahsetmiştik. O galaksilerin milyarlarcasının olduğundan bahsetmiştik. Ve yedi tabakadan bahsetmiştik semavattan. Bütün bu zerratı ve seyyaratı ve nücumu, gezegenleri ve yıldızları gel de bunları hesapla ve bunların zerrelerini. Tek bir zat nasıl bütün ahvaliyle, bütün halleriyle sabah uyanır, akşam uyur, sabah kahvaltı yapar, öğle yer. Her hücre böyledir. Her mikrop beslenir. Bütün ahvaliyle, yaşamıyla, hastalığıyla, ölümüyle, tamiratıyla, her şeyiyle, bütün ahvaliyle tedbiri rububiyetinde çeviriyor. Yani onları terbiye ediyor. Her şeyle ilgileniyor yani. Bütün zerrelerin, bütün seyyaratın, bütün nücumun aklın alabileceği bir şey değil diyor. İdare ediliyor deniliyor. Şeytan söylüyor böyle. Diyor ki böyle deniliyor. Kendisi inanmıyor. Diyor böyle deniliyor. Diyor böyle hassiz, acı büyük bir meseleye diyor nasıl inanılabilir? Böyle bir şeye diyor nasıl inanılabilir? Soruyor. Yani o vesvese veriyor yani. Nasıl kalbe yerleşir? Kalp bunu nasıl kabul eder? Nasıl fikir kabul edebilir der. Fikir bunu nasıl kabul edebilir? Kalbe bunlar nasıl yerleşir? Bu manevi kalp kastediyor yani. Der. Aczi insani noktasında bir hissi inkarı uyandırıyor. Bu cümle çok önemli. Aczi insani noktasında bir hissi inkarı uyandırıyor. Yani ne demek? Yani insan şöyle düşündürüyor. İnsanı şöyle düşündürüyor. İnsan da bazen düşünüyor. Yani ben yapamıyorum. Aklı almıyor. Öyleyse böyle bir şey mümkün değil. Öyle düşünüyor.
Yani Rabbil Alemine kendisiyle kıyaslıyor. Yani ben bir şey yapamıyorsam öyleyse Allah da yapamaz. Haşa. Böyle düşündürüyor insan. Vesveseyi böyle veriyor. Oysa insanın aklı nedir? Sınırlıdır. İnsan idrarı sıkıştığı zaman patlar. Bir ki abdest sıkıştı mı tuvalet bulamayınca hoplar, zıplar, patlar. Böyle bir varlıktır. Uykusu geldi mi başı eğilir, yana devrilir. Ne ki insan? Şimdi sonuçta bir terazi var. Kaç kilo tartar? 5 kilo, 10 kilo, 20 kilo, 100 kilo. Hadi kantar 1 ton, 10 ton, 100 ton. Hadi diyelim ki tartsın, peki bu sınır bu değil ki. Dünyanın kendisi onun saltanatında bir iğnenin ucu bile değil iken sen bu akıl terazi nasıl tartacak bunu? İşte burada ne devreye giriyor? İman. İman. Nedir iman? İman bir tarifi var. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın tebliğ ettiği zarurat-ı dineyi tafsilen ve gayrisini icmalen tasdik etmekten hasıl olan bir nurdur. Yani böyle değişik bir anlamla söylersek aklın alamadığı, gözün göremediği şeylere inanmak. Görünenlere ise yani peygamber işte var, namaz emrediyor, orucu ediyor. Bunu kabul etmekse bu da itaattır. Ama onun gayrısını kabul etmek o imandır. İman odur işte. İşte o yüzden inanmak, iman öyle gerekiyor. Zaten akıl her şeyi alsaydı zaten iş kolay olurdu. Burası anlaşıldı mı? Burada işte iman devreye giriyor. Yoksa akıl terazisi her şeyi tartamaz. Sayıları hesaplamıyorsun. Bu kadar atom var ve her birisiyle teker teker ilgileniyor. Nasıl oluyor bu? Kendinle kıyaslıyor insan. 2-3 kişiyi birden dinlediği zaman akıl durur, anlayamaz. 3-4 kişi birden konuşunca anlayamaz. Akıl kavrayamaz bunu. Peki nasıl yapıyor Allah? Sınırsız sayıdaki varlıklarla nasıl uğraşıyor? Bütün ahvaliyle rububiyetinde tedbir ediyor. Bütün ahvaliyle. İşte burada iman devreye giriyor. İman odur işte. Şimdi tabii bunun hakikatini açıklayacak. Acz-i insani noktasında. Acz-i insani noktasında bu önemli bir noktadır. El cevap. Şimdi cevaba geçiyoruz. Şeytanın bu desisesini susturan sır Allahu Ekber'dir. Demek ki şeytanın bu desisesini susturan sır Allahu Ekber'dir. Evet. Yani Allah en büyüktür. Allahu Ekber'in ziyade kesretle şair-i İslamiye'de tekrarı bu desiseyi mahvetmek içindir. Şair-i İslamiye'de Allahu Ekber kesretle, yani büyük çoğunlukla zikredilir. Tekrar edilir. Niye? Ta ki bu desise mahvedilsin, çürütülsün diye. Allah en büyüktür. Ne kadar büyük? En büyük. Bilemezsin ne kadar büyük. Nerede? Namaza iftitah tekbirinde Allahu Ekber. Namazın farzıdır. İftitah tekbiri.
Başlarken Allahu Ekber, eğilirken Allahu Ekber, sucuda giderken Allahu Ekber, kalkarken Allahu Ekber, ezanda Allahu Ekber, kamette Allahu Ekber, teşrik tekbirlerinde, bayramda, leyali aşerede böyle Allahu Ekber, Allahu Ekber kebira ve elhamdülillahi kethira, Subhanallah bukreten, bu böyle sürekli böyle okunur. Sürekli okunur böyle ta ki ne olsun, bu desise çürütülsün, mahvedilsin diye. Çünkü insanın aciz kuvveti ve zayıf kudreti, insanın aciz kuvveti ve zayıf kudreti ve dar fikri böyle hadsiz büyük hakikatları Allahu Ekber nuruyla görüp tasdik ediyor ve Allahu Ekber kuvvetiyle o hakikatları taşıyor ve Allahu Ekber dairesine yerleştiriyor ve vesveseye düşen kalbine diyor ki, şimdi dolayısıyla insan nedir? İnsan kendi aciz kuvveti ve zayıf kuvveti ve dar fikri. Kuvvet nedir? Kudret nedir? Bir önceki derste bahsetmiştik. İnsanın aciz kuvveti ve zayıf kudreti ve dar fikri böyle hakikatları Allahu Ekber nuruyla görüyor, tasdik ediyor. O bir nurdur diye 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 böyle kalbi parlatıyor, açıyor. Ve Allahu Ekber kuvvetiyle hakikatları taşıyor ve o dairede yerleştiriyor. Vesveseye düşen kalbine diyor ki, ne diyor? Bu kainatın gayet muntazamca tedbir ve tedbiri bir müşahede görünüyor. Kainatın muntazam bir şekilde son derece düzenli, son derece düzenli tedbiri ve tedviri, yani onunla ilgili gerekli ihtiyaçları, tedbirinin alınması, ihtiyaçlarının karşılanması, bütün ahvaliyle evrilip çevrilmesi bir müşahede görünüyor mu? Evet, görünüyor. 100 trilyonluk hücreden oluşan bir insan, her bir hücre 100 trilyon atomdan oluşuyor ve bizim toplam hücrelerimizden 10 kat daha fazla mikroorganizma üzerimizde yaşıyor. Gözle görülemeyecek kadar küçük, mikroskopun altında zor görünüyor. O gözle görülemeyen mikroorganizmaların midesini, gözünü, savunma sistemini korumasını, saldırmasını, yiyeceğini, içeceğini, beslenmesini, atığını, tuvaletini, her şeyini teker teker ayarlıyor. Ve bu görünüyor. Tedbir ve tedvir muntazam bir şekilde bir müşahede görünüyor. İtiraz var mı? Yok. Görünüyor. Bunda iki yol var. Yani bu tedbir ve tenvirin dönmesinde iki yol var. Birinci yol. Mümkündür fakat gayet azimdir ve harikadır. Mümkündür ama bu böyle dönüşü, bu işlerin olması mümkündür. Fakat gayet azimdir, büyük ve harikadır, muhteşem ve harikadır. Zaten böyle harika bir eser, bir harika sanat ile çok acı bir yol ile olur. Bu kadar harika bir sanat ancak böyle harika, garip, muhteşem, azim bir yol ile olur. Öyle basit bir şey değil. İnsanın aklının çözebileceği bir şey değil yani. O yol ise mevcudat, belki zerrat adedince vücudunun şahitleri bulunan Mevcudat belki zerrat adedince vücudunun şahitleri bulunan bir zat-ı ehadu samedin rububiyetiyle ve irade ve kudretiyle olmasıdır. Bir yol, normal bir yol değil, olağanüstü bir yol, muntazam, muhteşem, garip bir yol ile ancak bu kainat dönebilir. O da nedir? O zat ki mevcudat hatta ve hatta zerrat adedince vücudunun şahitleri bulunan her bir zerre onun varlığına şahittir, şehadet ediyor. Her bir zerre. Her bir zerre ayrı ayrı. Niye? Çünkü her bir zerre kainattaki bütün zerrelerle direkt ya da indirekt ilişkisi var. Direkt ya da indirekt ilişkisi var. Birbirinden bağımsız değil. Dolayısıyla her bir zerre onun varlığına bir delildir. Dolayısıyla zerreler adedince onun varlığının, vücudunun şahitleri var. Kaç tane? Sayısız. Sadece bizim vücudumuzda 10 üzeri 12 çarpı 10 üzeri 12, yani 10 üzeri 24. Ne kadar tutuyor? Artık onun sayısal ifadesi yok. Ancak rakamlarla ifade edilir. Yani sözlü, yazılı ifadesi yok. Ancak rakamlarla ifade edilebilir. Kadar onun varlığının delilleri var. Peki o zerrelerin oluşturdukları sanatlar? Onlar başka bir şey. Bunların hepsini saysan, hesaplasan sayılara, matematiğe sığmaz. Bu kadar müthiş bir sanat ve o zerreler adedince varlığının ve vücudunun şahitleri bulunan bir zat-ı ehad-ı samedin rububiyetiyle ve irade ve kudretiyle olmasıdır. Ancak böyle mümkündür. O zat ki vücudunun şahitleri zerreler sayısıncadır. Ve o zat ehad-ı samettir. O tektir ve her şey ona muhtaçtır. Ona bağlanmak zorundadır. Öyle bir zattır. Ve o rububiyetiyle, yani terbiye ederek bütün bu mahlukatı, bu zerratı iradesiyle, terbiyesiyle ve kudretiyle idare ediyor. Olay bu. Evet. Bir daha. Vücudunun şahitleri zerreler adedince olan o zat-ı ehad-ı samet, tek olan, tek olması gerekir. Ve samet ve her şeyin ona muhtaç olduğu ama onun hiçbir şeye muhtaç olmadığı olan zat rububiyetiyle, rububiyet nedir? Terbiye ederek, bütün ihtiyaçlarını karşılayarak, evirip çevirerek, irade ve kudretiyle. Onu iradeyi biliyoruz zaten, kudreti de önceki derste söyledik. Kudretiyle bu kainatı böylelikle evirip çevirip yönetiyor.
Evet, bu birinci yol. Yani dedi ki böyle bir şey var. Muhteşem bir sanat, muhteşem bir idare var. İki yolla olabilir. Birinci yol bu. İkinci yol, hiçbir ciheti imkanı olmayan ve iptina derecesinde, yani imkansızlık derecesinde müşkilatlı ve hiçbir cihetle makul olmayan şirk ve küfür yoludur. Diğer yolda küfür yoludur. Hiçbir cihet, bir cihetle imkanı yok, imkansız, müşkilatlı yani problemli, hiçbir cihetle akla yakın olmayan şirk ve küfür yoludur. Çünkü 20. mektup, 22. söz gibi birçok risalelerde gayet kat'i ispat edildiği üzere o vakit kainatın her bir mevcudunda, biz bunun zamanı gelince bunları da okuyacağız. 20. mektup, 22. söz inşallah. O vakit kainatın her bir mevcudunda ve hatta her bir zerresinde bir uluhiyeti mutlaka ve bir ilmi muhit ve hadsiz bir kudret bulmak lazım geliyor. Eğer haşa Allah'ı devreden çıkarırsan, küfür ve şirke gidersen her bir mevcutta, hatta her bir zerrede, o atomun proton, nötron, elektronunda bir uluhiyeti mutlaka, mutlak bir uluhiyet olması gerekir. Her bir zerrede mutlak bir uluhiyet. Niye? Çünkü diğer bütün zerrelerle ilişkilidir. Şimdi atomu düşündüğümüzde protonu çıkardığımızda atom ne olur? Yıkılır. Nötronu çıkardığımızda ne olur? Yıkılır. Elektronu çıkardığımızda ne olur? Bozulur. Bir denge var. Peki atomu çıkardığımızda bir hücrede ne olur? Bir atom eksik olur, sorun çıkar. Ya pozitif ya negatif yönde etkilenen elektriksel gücü, hücre yıkılır. Hücreyi çıkarsak ne olur? Vücut yıkılır. Vücudu çıkarsak ne olur? Kainatta denge bozulur. Böyle. Her bir zerreye, dolayısıyla her bir, eğer Allah'ı kabul etmez şirke gidersen, her bir zerrede mutlak bir uluhiyet, uluhiyeti mutlaka ve bir ilmi muhit, sınırsız bir ilim. Niye? Çünkü diğer bütün zerrelerle, sayısız miktardaki zerrelerle ilişki halinde olduğu için, alakalı olduğu için onlarla ilgili bütün bilgi ve belgelere, bütün hal ve ahvala, bütün tedbir ve tedbirlere sahip olması lazım ki her bir zerre ilişki kurabilsin. Yoksa kuramaz. Dilini bilmesi lazım ki konuşsun. Yoksa konuşamaz. Dolayısıyla bir ilmi muhit, sınırsız bir ilim ve hadsiz bir kudret ve sınırsız bir kudret gerekir ki ancak küfür yolunda olsun. Yani nereye geldik? Tek bir Allah'ı kabul etmeyen sayısız miktardaki, matematiğe sığmayan sayısız sayıdaki ilahı kabul etmek zorundadır. Öyle bir ilah ki her bir ilah Allah'ın, Rabbimizin özelliklerine sahip olması gerekir. Yoksa tökezlenir.
Böyle bir şey mümkün mü? Birden fazla Allah olursa kainat darmadağın olur. Zerreler adedince olursa ne olur? Yok olur. Paramparça olur. Öyle bir şey mümkün değil. Evet. Ta ki mevcudata bil müşahede görünen nihayet derecede nizam ve intizam. Bütün mevcudata bil müşahede, yani kendi gözümüzle gördüğümüz bil müşahede nizam ve intizam. Bir ölçü var ve bir düzen var ve gayet hassas, son derece hassas mizan ve imtiyaz ile mükemmel ve müzeyyen olan nukuşu sanat vücut bulabilsin. Son derece hassas. Bak bir hücreyi düşünün ki bir hücremiz gözle görülmüyor. O gözle görülmeyen hücremiz 100 trilyon atomdan oluşuyor. Ne kadar hassas. Her bir atomun içerisinde proton, nötron, elektron ve esir maddesi daha bilmediğimiz bir denge var. Akıl bunu nasıl ölçecek? Akıl bu kadar ağırlığı ölçemez. O kadar ince, düzenli, mizanlı, hesaplı ve mükemmel, süslü ve onlardan da mükemmel ve süslü oluşmuş bir nakış var, bir süs var. Gözüne, gönlüne, diline, kulağına, kalbine hitap eden sanat var. Elhasıl, eğer tam layık ve tam yerinde olan azametli ve kibriyalı rububiyet olmazsa, tam layık ve tam yerinde olan azametli ve kibriyalı rububiyet olmazsa, o vakit her cihetçe gayri makul ve mümteni bir yol takip etmek lazım gelecek. Dolayısıyla da eğer tam layık ve tam yerinde olan azametli ve kibriyalı, yani Rabbil Alemin, onun terbiyesi evirip çevirmesi kabul edilmezse, her yönüyle gayri akli, aklın kabul edemeyeceği imkansız bir yol takip etmek lazım gelir ki o da mümkün değil. Layık ve lazım olan azametten kaçmakla muhal ve imtinaya girmeyi şeytan dahi teklif edemez. Bu layık olan bir tek Allah'ın bunu evirip çevirmesi, bu layık olan azametten kaçıp bunu kabul etmezse, o zaman imkansız olan, muhal olan o yola, o imkansız yola girmek gerekir ki şeytan bile onu teklif edemez. Çünkü sayısız derecedeki bir Allah'ı kabul etmeyip sayısız derecedeki Allah'ı kabul etmek imkansızdır. Şeytan bile bunu teklif edemez diyor. Evet. İkinci nokta. Şeytanın mühim bir desisesi insana kusurunu itiraf ettirmemektir. Ta ki istiğfar ve istiaze yolunu kapasın. Yani suçunu kabul ettirmiyor ki, suçunu kabul etse, ben hata yaptım dese pişmanlık duyacak, tövbe edecek. İtiraf ettirmiyor. Kendini her zaman haklı gösteriyor. Hem nefsi insaniyenin enaniyetini tahrik ediyor. Ben yaparım, ben ederim, ben bilirim.
Hatayı kabul etmiyor. Nefsine hiçbir pay, hiçbir hatayı kabul etmiyor. Bütün özellikleri, güzellikleri nefsine veriyor. Hem nefsi insaniyenin enaniyetini tahrik ediyor. Ta ki nefis kendini avukat gibi müdafaa etsin ve ediyor. Çevremizde böyle çok. Adeta taksirattan takdis etsin. Adeta yani suç işlemez, yanlış yapmaz bir kişi gibi göstersin. Bu da Allah'a mahsustur. O dereceye götürüyor insanı. Evet, şeytanın dinleyen bir nefis kusurunu görmek istemez. Görse de yüz tevil ile tevil ettirir. Görse de yüz tevil ile tevil ettirir. Ve eynu rida en kulli eybin kelile sırrıyla, yani kabullenen ve rıza gözüyle bakan hiçbir kusur göremez. Nefsine nazar rıza ile baktığı için ayıbını göremez. Nefsine den razı olan, nefsine nazar rıza ile bakan hiçbir kendi kusurunu, eksiğini göremez. Dolayısıyla da hatasını göremediği için istiğfar etmez, tövbe etmez, Allah'a sığınmaz. Zamanla şeytan kandırır. Sen iyisin, iyisin, eksiksin, güzelsin, şöylesin der. Bir nevi ona firavuniyet, rububiyete götürür. Allah muhafaza. Ayıbını görmediği için itiraf etmez, istiğfar etmez, istiaze etmez. Şeytana maskara olur. Şeytan onu aldatır. Şeytana maskara olur. Allah muhafaza. O yüzden böyle sürekli kendimizi yanlış yapabilen, hata yapabilen, sen böyle yaptın, evet. Değilse bile evet, potansiyel bir suçluluk var bizde. Nedir potansiyel suçluluk? Bizde nefis olduğu için potansiyel olarak suç işlemeye meyilliyiz. Hata yapmaya meyilliyiz. Ne demişti önceki derslerde? Cenab-ı Hak bizim hasenelerimizi 1'e 10 yazıyor. Seyyilerimizi, günahlarımızı ise 1'e 1 yazıyor. Oysa tam aksi olması gerekiyordu. Niye? Çünkü biz potansiyel suçluluğa yöneliyoruz. Potansiyel kötülük yapmaya meyilliyiz biz. Nefis öyle. O yüzden suçlu değilse de ki suçlusun. İşlemese bile işlemese ama işleyebilirsin. Nefis öyle. Her türlü haltı işleyebilir. O yüzden onun rububiyetini, firavuniyetini kırmak gerekir. Şeytana maskara olmaktan böylelikle kurtulur. Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi bir peygamber alişan, Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma uberri'un nefsi innen nefse le emmâretu bis-sû'i illâ mâ rahime rabbi. Ne diyor? Eğer diyor ben nefsimi temize çıkarmıyorum. Çünkü nefis daima kötülüğü emreder. Ancak diyor merhamet, Rabbimin merhamet ettiği başka, yani Rabbim merhamet etmeseydi ben de kötülüğe, yanlışa, günaha gidecektim diyor. Dediği halde yani nasıl nefse itimat edilebilir? Hazreti Yusuf gibi bir peygamber bile nefsine itimat etmiyorken diyor biz nasıl nefsimize itimat edebiliriz? Buna nasıl güvenebiliriz?
Nefsini ittiham eden kusurunu görür. Nefsini ittiham edeceksin. Yani nedir? Suç işleme potansiyeli var sende. Değilse bile yapabilirsin. İttiham altında. Suçlayacaksın yani. Potansiyel. Potansiyel suçlu diyeceksin nefsine. Nefsini ittiham eden kusurunu görür. Kusurunu itiraf eden istiğfar eder, tövbe eder. İstiğfar eden istiaze eder. İstiaze eden şeytanın şerrinden kurtulur. Kusurunu görmemek o kusurdan daha büyük bir kusurdur. Kusurunu görmemek ondan daha büyük bir kusurdur. Niye? Kusursuz, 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 nakıs. Sübhan olur kendine. Haşa kendine sübhan der. Sübhan Allah'a mahsus. Eksikliklerden münezzeh olan Allah diyoruz ya. Onu kendine vermeye başlar. Haşa. O yüzden kusurunu görmemek kusur işlemekten daha büyük bir kusurdur. Ve kusurunu itiraf etmemek büyük bir noksanlıktır. Ve kusurunu görse o kusur kusurluktan çıkar, itiraf etse affa müstahak olur. Evet ben yanlış yaptım ya Rabbi, tövbe ediyorum, beni affet, affa müstahak olur. Hatta şöyle demesi lazım. Ya Rabbi işlemiş olduğum günahlardan tövbe istiğfar ediyorum, pişmanım. Bundan sonra işleyeceklerime de peşinen tövbe ediyorum. Çünkü nefis günah işlemeye yatkındır. Ben peşin tövbe ediyorum diyeceksin. Böyle demek lazım. Şimdi bir hadis-i şerif var. Onu da söyleyeyim. Diyor kul yanlış yapıp da günah işleyip de günahından pişmanlık duyup af dilediği zaman adeta diyor çölde devesi kaybolan bir insanın tamdan umut kesmiş iken, şimdiki zamanı düşünmeyin. Mesela 100 yıl öncesini düşünün, çöldesin. Deve kayboldu. Sonuç %100 ölüm, %99 değil. %100 ölüm yani. Niye? Yol yok, su yok. Kesin öleceksin. Tam böyle hayattan umudunu kesmiş iken birden deve, senin deven üzerindeki su kırbasıyla beraber sana koşarak gelse ne kadar sevinirsin? Yani ölmüş iken yeni bir hayat sana geldi. İşte diyor kul tövbe yaptığı günahtan dolayı tövbe istiğfar ettiği zaman Cenab-ı Hak öyle sevinir. Öyleyse Rabbimizi sevindirelim, şeytanı üzelim. Rabbil Alemin daha önceki derste de dedik, şeytan nesline karşı Beni Adem'in neslini madem tercih etti, onlara secde edin dedi. O zaman haşa cennet cehennem olmasa bile, ki hiç şüphesiz %100 inanıyoruz, yaptıklarımızın karşılığı olmasa bile her halükarda Allah'ın yanında yer almamız gerekir. Bu şerefimizin, insan olmamızın gereğidir. Evet. Üçüncü noktaya geldik. Oraya geçmeyeyim. Üçüncü noktayı sonradan okuyacağız inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.